Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model daha çıkarttım arkadaşlar. Böyle sonbahar renklerinde hoş güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok hoş duruyor. Canlısı da, yapımı da kolay. Bu şekilde ipleriniz varsa eğer parça ipleriniz, onları da değerlendirebilirsiniz. Güzel bir model oldu. Alt tığ battısını 3 zincir ile yaptım. Sonrasında şöyle başlangıç kısmından direkt bir örümcek ile modelimize başlıyoruz. Aralarda ben 5 tane mesafe bıraktım. Dilerseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Evet. Şöyle dediğim gibi bir tane örümcek ile modelime başlıyorum. İpimizi sabitleyelim. Şu uzunlukta bir örümcek çekiyorum. Çok fazla uzun değil. Tığımın üzerine 1, 2, 3, 4 kez doladım. Sonra 1, 2, 3. tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak çıktım. Bütün ilmeklerimi toparladım arkadaşlar, ikişer ikişer. Sonrasında 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez doluyorum. Bu oluşturduğumuz trabzanın içinden kapattım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Üçlü bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu çekmiş olduğum zincirimi bu zincir ile trabzanın arasından kapatıyorum. Buraya bir tane kirpik oluşturdum. Tığımın üzerine iki kez doladım. Tekrar bu trabzanımızın içinden kapatıp önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum tekrar. Bu oluşturmuş olduğum trabzanın arasından tekrar kapattım. Yeni bir kirpik oluşturduk. Sırasında 3 kez tığımızın üzerine doluyoruz. Tekrar buradaki trabzanımızın içinden sabitledim. Önce 1, 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Tekrar 4 tane zincirimi çekip oluşturduğum trabzanın arasından kirpiğimi kapatıyorum.
Şimdi dolamamızı 4'e çıkartıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 4 kez doladım. Yine trabzanımızın içinden kapatıp önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Bu şekilde hemen yine 4 zincirimi çekiyorum. Oluşturduğum trabzanın arasından kirpiğimi kapattım. Son dolamamızı yapıyoruz arkadaşlar. 5 kez 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kez doladım. Yine trabzanımızın altından giriş yapıp önce 1, 2, 2, 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Hemen aradan yine kirpiğimi oluşturdum. Şimdi burada kalan yerimizi sık iğne ile dolduracağız. Hemen şöyle altından bir sık iğne ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane doldurdum arkadaşlar. Hemen şu şekilde biraz sıkılaştırıp bir tane de buradaki kalan trabzanımızın içinden kapatıyorum. Şimdi burasını tekrar 1, 2 kalan yerimizi trabzan sık iğne ile dolduruyoruz. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane de burayı bu şekilde doldurdum. Şöyle 7. sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Şimdi arada dediğim gibi 5 tane tığ battısı atladım. Yine bunları üçer zincir çekerek geçişlerini yapıyorum. Alttaki tığ battımda 3 zincir ile 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir çektim. Kapattım. 3 zincir çektim. Kapattım. 4 oldu. Sonuncuyu yapıyorum. 3 zincir çektim, kapattım. Evet. Toplamda 5 tane oldu. Şimdi burada yine bir tane örümceğimizi yapıyoruz. Aynı uzunlukta tığımızın üzerine 1, 2, 3 ve 4 kez doladım. Buradan 1, 2, 3. tığ battısından kapatıp önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ve 2 çıktım.
Yine trabzanımızı oluşturduk. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Trabzanımızın içinden sabitledik. Önce 1, 2, 2 çıktım. Üçlü trabzanımızı oluşturup yine 4 zincirimi çekip trabzanımızın arasından arkadaşlar kirpiğimizi kapattık. Yine devamında 2 dolayıp aynı şekilde burada anlattığım gibi arkadaşlar devam edeceğiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Alt sırasını bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi yine üst kısmından göstereyim. Burada şimdi sarı ipimi kullanacağım. Evet. Yapacağımız ipimizi şu şekilde sabitleyelim. İpimi sabitledim. Buradaki en son yaptığımız sık iğnenin üstündeki kirpiğin içinden ipimi kapattım. Sabitlemesini yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine bir kez doluyorum. Yine aynı yerden kapatıp şu şekilde önce 2 ve 2 çekerek bu şekilde bir halka yapıyoruz. İlk başlangıç kısmında ben 4 zincir çektim arkadaşlar. Diğer zincirlerimi 5 tane çekeceğim. Sonrasını 5 çekiyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 zincirimi çektim. Tığımın üzerine yine bir kez dolayıp bu alttaki halkanın içinden tekrar sabitliyorum. 2, 2 çekerek yeni bir halka oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımın üzerine yine bir kez doluyorum. Son oluşturduğum halkanın içinden kapatıp 2, 2 çıktım. Yeni bir tane daha halka oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımın üzerine doluyorum. Son yaptığımız halkanın içinden kapatıp 2, 2 çıktım. Evet. Dördüncüyü oluşturduk. Yine 5 zincir, tığımın üzerine doluyorum. Buradan tekrar kapattım. 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir kez doladım. Aynı yerden kapattım. 2, 2 çıktım. Evet, 2, 4, 6 tane oldu arkadaşlar. Toplam 8 olacak. Yine 5 zincirimi çektim. Son yaptığımız halkanın içinden kapatıp 2, 2 çıktım. Evet, son 5 zincirimi çekiyorum.
Tekrar üzerine dolayıp son halkanın içinden 2 2 olarak çıktım. Toplamda 8 tane bu şekilde yaptık. Hemen şuradaki dipten arkadaşlar, buranın bitiş noktasından şuradan sabitlememi yaptım bir sık iğne ile şöyle bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Hemen şunu bir çakmakla temizleyeyim arkadaşlar ipleri. Bu şekilde oldu. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Buradaki küçük pıtırcıkları yapmak istemezseniz yapmayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben yine bir tane göstereyim hemen ondan. Evet, ipimi yine sabitliyorum. Burayı da arkadaşlar ilk baştaki yaptığımız bu 4 zincirin içinden kapatıyorum. Evet, ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yerden kapattım. 1, 2, 3 zincir. Aynı yerden kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Toplamda 3 tane yaptım. Bir tane zincir çekip ipimi kopartıyorum. Yine bunları da hemen bir temizleyeyim. Evet, modelimiz şöyle tamamlandı arkadaşlar. Hepsini birlikte göstereyim. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Gerçekten çok hoş oldu. Renkler de birbirine çok yakıştı. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. İnşallah daha güzel modellerle tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.